Selamünaleyküm defineci kardeşlerim. Volkan abinizin şöyle bir makinesi var. Dur ben size altın elimde şu an makineye yakın olduğu için. Bakın burada manyetikleşmiş altınlarımız var. Gördüğünüz gibi. Şuraya koyalım. Kapıyı kapatın çocuklar, ses yapıyorsunuz. Şimdi cihazımızı açtık. Radar bölümünü aldık. Bakın masanın üstünde geziniyoruz. Şu gözlüğümü de bırakayım. Bakın arkadaşlar. Hiçbir yere tepkimesi yok bu cihazın. Bakın. Hiçbir yere tepkimesi yok. Bu cihaz aynı zamanda boşluk da buluyor. Boşluğa geldiği zaman, yani boş alanda şöyle göstereyim. Anten boşa geldiğinde mavi yakar. Bakın gördünüz mü? Mavi yakıyor. Bakın mavi yakar. Ama hedefi yakaladığı zaman kırmızıyı yakar. Anlatabiliyor muyum? Bakın burada herhangi bir şey yok. Masanın üzerinde geziyorum. Şimdi altınları altına bırakıyorum. Bakın kendi gözünüzle görün şimdi arkadaşlar. Kırmızıyı yakıyor. Yaklaş kızım buraya doğru. Kırmızıyı abi öyle kal. Tamam, kırmızı. Bakın boşluğa atıyorum. Yeraltı boşluğunda da şu şekil maviyi yakar. Gördünüz mü arkadaşlar? Anten boşa gitti, maviyi yakıyor. Burada da kırmızıyı yakıyor. Bakın. Şimdi burada şu şekilde yakalar. Fark etmiyor. Şimdi kuzey güney yapalım. Bakın kırmızıyı yakıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan da bakalım. Buradan da yakalıyor. Bu cihazın kuzeyi güneyi yok arkadaşlar. Bakın burada yakalıyor. Şimdi şöyle dönelim. Şuradan da göstereyim size. Bakın ekranı göster kızım, karşıya geç. Göster abi. Burada, orada dur, orada dur. Oradan göster. Bakın arkadaşlar. Yani masanın şöyle dört bir yanında dolanalım. Bak hedefine sen de beraber dön kızım benden. Bakın arkadaşlar şu an dönüyoruz. yüz yirmi derece dönüyoruz. Yani bu cihazın kuzeyi güneyi yok. İşte burada. Gördüğünüz gibi. Yani buradan yakalaması çok kuvvetli. Bakın buralarda yok. Burada var. Bakın temin de tutmuştum boşta. Buralarda yok. Kızım yerine geç. Gördüğünüz gibi. Bazı kardeşlerim bir şeyler söylüyor. Yok süngerden de görüyor mu abi falan diyor da. Bakalım görüyor mu süngerden? Demek ki görüyormuş değil mi arkadaşlar? Bakın. Bu sünger muhabbetinden de vazgeçin artık ya. Burada. Taşları delip geçen cihaz süngerde ne var da görmeyecek? İşte. Buyurun. Cihazımız burada. Kendini kanıtlamış bir cihaz. Burada. Burada kardeşim.
Yani bunun kullanımı da şu şekilde. Şimdi buradan buraya aldık. Bakın şimdi. Ne almışız? Burada gold yazıyor. Göster kızım. Gold. Altına atmışız. Arazide ararken bakın. Cihaz mesela gidiyoruz. Buradan bak altına yön veriyor. Altının üzerine geldiği zaman bu cihaz bu şekilde dönüyor. Diyelim ki döndü. Tamam. Hemen ne yapıyoruz? Altına atmıştık. Radara alıyoruz ve tutuyoruz. Şuradan bakın şöyle. Nerede o? Şöyle ha biraz reset diyelim, pardon. Burada yakaladı. Şimdi tekrar bakın. Tekrar buraya aldım. Altına geldi. Üzerinde döndü. Burada dönüyor. Ne yapıyoruz? Buraya alıyoruz. Resetliyoruz. Üzerine geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada ötüyor bu cihaz. Tamam arkadaşlar. Ayarlarını çok kıstım yani. Ayarını açarsam daha da yüksekten çeker bu cihaz. Bakın. Kaldırdıkça da çekiyor. Daha ayarları çok yüksek bu cihazın. Derinliği de çok yüksek. Yani burada önemli olan, şimdi cihazımızı kapatalım. Bak. Yerin altındaki boşluğu da bu şekil buluyor. Bakın maviyi yakıyor. Boşa kaldırdığı zaman mavi yakar. Yani yerin altında boşluk varsa bu makine maviyi yakar. Mavi gider, mavi gelirsiniz. Ortada da kırmızı yakarsa bilin ki orada malzeme vardır. İşte böyle bakın. Şimdi burada gidiyorum. Ama yakalıyor. Mesafe yakın olduğu için biraz kısmamız lazım. Reset diyelim. Bakın burada ha, malzeme burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama boşa kaldırırsak maviyi yakıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani burada bak maviyi yakıyor. Her iki tarafa da. Bu cihazın kuzeyi güneyi yok. Tamam mı arkadaşlar? Performans olarak çok iyi bir cihazdır. Kaçarı hiç yok. Şurada yani şurada bakın açıyoruz. Makineyi tekrar açtık. Burada neyi aramak istiyorsanız metallere iniyorsunuz. Mesela ben gold dedim. Demin gösterdim size. Öyle kal. Gold'u bulduk. Sonra ne yapıyoruz? Çok basit. Bu zaten ses ayarı. Bu da hassasiyet. Başka bir şey yok. Buraya alıyoruz. Döndüğü yere tuttuğumuzda bu cihaz bu şekilde bize bakın tepkimesini veriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Olay bu. Biraz şöyle tam düzgün çek beni kızım. Olay bu yani. Bunda bu bakın. Geri aldık. Bununla şu şekil aramaya başladık. Hedefe size götürür. Emin olun götürür. Üzerine döner. Döndüğü yere ne yapıyoruz? Diyelim ki masanın orada döndü bu cihaz. Bunu ileri veriyoruz ve dönen yerin üzerine geldiğimizde bakın kırmızıyı yakıyor. Kırmızıyı yaktı. Tamam mı arkadaşlar? Ama yerin altı boşsa bu şekilde maviyi yakar. Odanın da büyüklüğünü bulmuş olursunuz. Yani şöyle söyleyeyim. En basit örneği. Kapatalım cihazı. Girdik bir araziye. Gidiyoruz, maviyi yaktı. Yaktığı yere taşı koyun. Mavi yanarak gidiyor. Söndü. Söndüğü yere de koyun. Tekrar böyle gelin. Buradan oraya doğru mavi yakar. İşte oradan gelirsin maviyi yakar. Böyle gittim maviyi yaktı. Hani mavileri yaka yaka gidip geliyoruz. Bak şimdi burada cihazı açtık.
Mavileri yaka yaka geldiğimizi kabul edelim. Ondan sonra geldik o maviler odanın üzerine geldik. Kırmızıyı yaktın. Ha, odanın içinde para var diyor sana, bak altın var diyor. Anladın mı arkadaşım? Cihaz bir nevi sizinle konuşuyor. Bu cihazdan almak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz iki yüz yetmiş altmış dört doksan iki. Bakın malzemeyi buradan aldım, buraya koydum. Tekrar düğmesini açıyorum. Bakın burada bir şey yok. Malzemeyi şuraya koyalım. Bakın burada bir şey yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Yok. Neden? Yok. Cihazda bir şey yok. Çünkü buranın altta kalmadı bir şey. Ama bak buraya getirdim, burada var. Aldık malzemeyi. Bakın buralarda yok. Yok. Şuraya koyalım. Gördünüz mü arkadaşlar? He? Ama böyle kaldırırsan boşluğa yakarsın. Mavi boşluk. Kırmızıya geldi mi de aradığınız malzemeyi buluyorsunuz. Altını bulmak artık bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Cihaz burada. Performansını kanıtlamıştır. Çok da güzel başarılar yaptı. Test ettim. Güzel şeyler yapıyor. Yeter ki şurada şu bölümde açayım makineyi. Şu bölümde ne aradıysa önce böyle gidiyorsunuz. Bu cihaz bakın buraya dönüyor. Ne yapıyor? Altını veriyor. Altına verdiği zaman önemli olan bu. Bununla bulacaksınız. Bununla da bulduğunuz yerin üzerine geldiğinizde ötecek zaten bu cihaz. Emin olun ötecek. Derinliği çok kuvvetlidir. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Allah sizleri ve ailenizi her türlü görünen görünmeyen kötülüklerden korusun. Dediğim gibi sıfır beş yüz otuz iki yüz yetmiş altmış dört doksan iki. Hepinize bol şanslar diliyorum. Böyle cihazları Volkan abinde bulursunuz. Başka yerde bulamazsınız. Allah'a emanet olun.